Anne aç mısın? Böyle yağsız bir şeyler hazırlatayım mı sana? Beş dakika sürmez.
İstemez. Ne söyleyeceksen söyle, dinliyorum. Vaktim çok az.
Ee, bu Aysel işini hallettim ben. Heh, baktım ucu sana dokunacak. Araya girdim hallettim yani. Dert etmene gerek yok.
Dert ettiğimi kim söyledi sana? Sen aferin almak için mi sürekli bana mesaj atıp duruyorsun?
Anne. Annem. Kurban olayım bak bana ya. Anne çok özledim seni. İnsan evladını siler mi ya? Hı? İyi değilim ben. Hiç iyi değilim anne. Sana ihtiyacım var. Tamam istersen sevme beni canım. Ya nefret et istersen. Ama yok sayma beni. O günden beri uyuyamıyorum ben. Korkuyorum çünkü. Neden biliyor musun? Eğer uyursam yine çok sevdiğim biri ölecek diye. Benim karanlığım büyüyor anne. Siz yine bir şekilde birbirinizi hallediyorsunuz. O karanlığı bir şekilde aydınlatıyorsunuz. Ben ne yapacağım? Ben tek başımayım. Tek. Hepiniz sırtınızı döndünüz bana. Ne yapacaktım? Hı? Ne yapacaktım? Söyleyebilir miydim? Ne yapacaktım? Gelecektim. Anne, babam çok kötü, depresyonda. Canına kıyabilir mi diyecektim. Bir şey mi değişecekti? Ben sana söyleyeyim. Hiçbir şey değişmezdi.
Bitti mi? Ne halt ediyorsan et. Ama Aslan'dan uzak duracaksın. Aysel'le birlikte misin, kimle ne bilmiyorum. Aslan'ın da umurunda olmaz zaten. Şu an çok mutlu. Hayatında Devin var. Benim de onayımı almış dört dörtlük bir kız. İnşallah yakında evlenecekler. Sen kendi işine bak, bizden de uzak dur. Sana son söyleyeceğim bu.
Devin.
Ayça çok geç kalmadım değil mi?
Yok Devin Hanım, Sadık Bey de az önce geldi.
Evet. Sadık Bey merhabalar. Kusura bakmayın birazcık geciktim. Arzu ederseniz on dakika uzatabiliriz seansımızı.
Sıkıntı yok doktor hanım. Hoş geldiniz.
Sağ olun. Evet. Buyurun başlayabiliriz.
Oğlum bunun ne işi var burada?
Eşyalarını alıyor taksit taksit.
Başka da bir şey kalmadı.
Ona ben karar veririm. Yok mu bir geçmiş olsunuz Aslan Bey? Ziyarete de gelmediniz, bekledik o kadar.
Sizi çevrenizde yalnız bırakmamışlardır Aysel. Alıyoruz haberlerini.
Biz de alıyoruz haberlerinizi. Yeni sevgilin ne güzelmiş, Devin Akın. Sonunda beni dinleyip kendine bir psikolog bulmuşsun, aferin. Yalnız iyi. Bizim bir story paylaşmamız bile yasaktı zamanında. Şimdi bakıyorum çarşaf çarşafsın. Aşktan gözün kör mü oldu?
Senin makyajın nerede? Bir dahaki sefer makyajını yap, devamlılığın bozulmasın, tamam? Nereden biliyor bu Devin'i?
Aa, Ati'nin partisinden bir videonuz düşmüş, onu görmüştür. Yok muydu haberi?
Var. Haberim var.
Ben internet fenomeniyim ya İskoç. İnternette çatlak kremleri tanıtıyorum ya kendi sayfamda.
O piranalar kızın üzerine üşüşmeden piyasada yayılmış ne varsa en ufak bir şeye kadar hiçbir şey bırakmayıp hepsini toplatıyorsunuz.
Tamam.
Turgut abi.
Tamam.
Nasıl yangın?
Asıl yangın burada al. Al sana yangın al.
O ne lan? Aslan abi bunu duymasın. Vallahi yakar gemiler ha.
Neyi duymayayım oğlum?
Yok abi böyle
Ver bakayım onu bana. Ver oğlum. Atilla Özyılmaz, ünlü kabadayı Yusuf Soykan'ın belgeselini yapmak üzere İbrahim Soykan'la anlaştıklarını duyurdu.
Ee ne yapıyorsun şimdi doktor hanım? Böyle yatmalı uzanmalı şekil mi? Nasıl?
Yalnız önden bilgilendirmem gerekiyor. Ben doktor değilim. Biz tıp eğitimi almıyoruz.
Allah Allah. Ne yani siz de insanların ruhlarını iyileştirmiyor musunuz?
Öyle de denilebilir.
Ee, doktorsun işte.
Sadık Hidayet okumayı seviyorsunuz ha?
Yaralar vardır hayatta. Der. Ruhu bir cüzzam gibi yavaş yavaş ve yalnızlıkta yiyen, kemiren yaralar. Ya işte bu yüzden sana geliyorlar. Bu yaralar yüzünden, değil mi?
Cihan Soykan, değil mi?
Vay be. Kalıbımız buraya gelmeden adımız namımız gelmiş demek ki. Eyvallah, eyvallah. Doğrudur. Cihan. Soykan. Gizliye biraz önem veririz, biliyorsundur. Şimdilik Sadık Hidayet iyi.
Beni nasıl buldunuz?
Güzel. Ben bir kebapçı işletiyorum. Dün uzun zamandır görmediğim bir tanıdık geldi de onunla biraz hasbihal ettik.
Ne halt ediyorsan et. Ama Aslan'dan uzak duracaksın. Aysel'le birlikte misin, kimle ne bilmiyorum. Aslan'ın da umurunda olmaz zaten. Şu an çok mutlu. Hayatında Devin var. İnşallah yakında evlenecekler.
Kafamı açtı. Ondan ötürü.
Bir kez daha sorayım isterseniz Cihan Bey. Neden buradasınız? Ben sebebi ziyaretinizi anlayamadım pek çünkü.
Ziyarete değil, seansa geldim. Sen psikolog değil misin?
Evet.
E tamam, benim de psikolojim bozuk.
Kardeşinizle görüştüğümü biliyorsunuz değil mi?
Ha, söylediler. Ne diyeyim şimdi? Allah tamamını erdirsin. Ne?
O zaman birlikte olduğum birinin ailesinden biriyle seans yapmamın etik olmadığını da biliyorsunuzdur mutlaka.
Ailesinden mi dedin sen? Yani aileden. Sana bir şey söyleyeyim mi doktor? Bu yaşlı dünyada beni o aileden sayan tek kişi sensin. Allah razı olsun. Evet, madem bu konulara girdik, ben bir girizgah yapayım istersen. Bak sana şöyle anlatayım. Sintine nedir bilir misin sen? Sintine. Ee, nasıl anlatayım? Böyle gemilerde olur, teknelerde böyle dibinde. Ee, çukurluk gibi bir şey. O geminin böyle işte zifti, katranı, yağ, püsürü falan oraya dolar, tamam mı? Sonra bir gün rahatsız olursun bundan. Açılırsın, çıkarsın açık denize. Basarsın düğmeye. Tırrrr. Sintineyi boşaltırsın. Kurtulursun her şeyden. Tertemiz. Soykan ailesini bir gemi gibi düşün mesela. O geminin sintinesi benim işte. Anladın mı?
Ah Ayça'cığım.
Gül getirdim sana. Siyah gül. Geçen ufaktan bir ayılık yaptım yani. Özür mahiyetinde. Bak bunlar çok narindir ha. Bunun bir böyle yaprağını kopar. O dakika hemen rengi değişir ha. Arafta kalmış çiçekler işte.
Buna bakmış birisi demiş ki umut var bunda. Biri bakmış buna. Ölüm var bunda.
Artık devamını polise anlatırsın.
Yapma. Bak görmüyor musun ölüme ne kadar yakınız ya. Ya şu güzellik var ya suya soksam bunu anca iki gün yaşar. Anlamıyor musun? Hiç düşünmedin mi ölümü? Hiç mi? Düşünüyorsundur tabii ya. En azından meslek icabı.
Ne istiyorsun benden?
Tek bir şey. Ölmeden önce birisinin beni dinlemesini istiyorum ama. Ama öyle yalandan değil ha. Harbiden dinlemeni istiyorum yani. Gerçekten. Doktor. Ne olur ya. Ne olur. Tamam. Tamam. Yani merak etmiyorsun. Soykan ailesinin küçücük bir çocuğu defalarca ateş atmasını. Hı? Hiç mi merak etmiyorsun? O küçücük çocuğun o ateşte yavaş yavaş yanarken mecburen o ateşi ne kadar sevdiğini. Hı? Doktor, ben öyle şeyler gördüm, öyle şeyler yaşadım ki. Bak, burada hepsi, burada ya. Mıh gibi böyle bir çivi var sanki burada. Canım acıyor doktor. Canım acıyor.
Neden ben? Niye bir başkası değil de ben?
Çünkü yasağız birbirimize. Ben sana yasağım, sen bana yasaksın. Öyle değil mi? Ben seni kimseye anlatamam. Sen beni kimseye anlatamazsın. Ha? Öyle değil mi? Bundan hala sebep mi olur? Tamam bak. Hemen bir şey söyleme, karar verme tamam mı? Ama ne olur, ne olur biraz düşün. Düşün. Bak seni beni geç. Etrafımızdakileri, herkesi geç. Sadece bir şey düşün. Bak bir ruh, bir ruh. Senin sayende öte tarafa huzur içinde gidebilir. Bütün dinler bunu yazar ya. Bütün kitaplar.
Düşün ne olur. Tamam. Kusura bakma bu arada korkuttuysam. Hayırlı akşamlar.
Ne yaptık Müco? Mahsuplaştık mı?
Evet Aslan Bey, tamamız.
Kaldı mı alacak verecek bir şey?
Kalmadı.
Hadi bakalım kendine iyi bak.
Sağ olun, siz de.
Tamam, anladım, anladım. Eyvallah, eyvallah. Plaka kayıtlı değilmiş aslanım. Bulamadık seni takip eden motorcuyu.
Abi Ati değildir o ya. Var mı onunla seni takip ettirecek diyeceğim de şimdi bir şeyleri fazla kaçırdıysa bir cesaret de gelmiştir belki, bilemedim. Yok tamam. Yok.
Biraz hızlı olmuyor mu yine de Hülya'cığım bu düğün?
Ay yok Jülide, hiç öyle deme. Yok, hayır. Aslan'a kalsa bu kızı da oyalayacak diğerleri gibi. Ama aldım karşıma söyledim artık dedim. Oğlum yapma, ya bu da bir insan evladı dedim.
Ee, düğünümüz var o zaman Hülya.
Aynen öyle.
Hadi hayırlısı. Tebrikler şimdiden.
Ben hemen geliyorum, hemen.
Tamam canım.
Efendim anne.
Aslan, bu düğün evde mi olacak, emin misin?
Eminiz anne, eminiz. Sen kendini yorma, biz ilgileniyoruz her şeyle.
Yok öyle şey. Madem yangından mal kaçırır gibi düğün yapıyoruz, her şey yoluna yordamına göre olacak.
Neymiş bunun yolu yordam anne?
Amcanı çağırdın mı mesela?
Amcam mı? <laughs> Ya en son sen onun adamını vurmadın mı? Şimdi düğüne bile eğlenceye mi çağıracağız adamı?
Çağıracağız tabii, çağıracağız. Sonuçta ne olursa olsun bu bir soykan düğünü. Öyle parçalanmış, dağılmış bir aile resmi istemiyorum ben. Nedret halanı çağıramayız çünkü babaannen istemez onu da. Amcan da olmazsa milletin ağzına laf veririz. Abini de çağırmamız lazım.
Sen... Sen Cihan konusunda ciddi misin?
Evet ciddiyim.
Amcam olur, Cihan olmaz. O Cihan Efendi Devin'in yakınında yöresinde dolaşamaz. Anladın mı?
Niye olmazmış? Sen Devin'i Aysel'le bir mi tutuyorsun?
Sırf sen bütün ailemizi bir arada görmek istiyorsun diye benim düğünümde rezillik mi çıksın anne?
O zaman kurallarını koyacaksın. Yani ben de bayılmıyorum doğrusu. Gelsin, tebriğini etsin, öyle defolup gitsin. Bak bu düğün için ne onayımı aldın, ne fikrimi aldın. Hiç olmazsa annen için bunları yap oğlum. Son sözüm bu sana.
Ya. Vay vay vay. Küçük kardeşime bak. İyi kebabı özledin değil mi? Yaptırayım bir dürüm.
Evleniyorum kardeş. Davetini getirdim sana. Cumartesi günü bizim çiftlikte. Bir, olay çıkarmayacaksın. İki, olay çıkarmayacaksın. Üç, o gün tek, tek bir damla bile ağzına içki koymayacaksın kardeş. Aksi takdirde sıkıntı çıkar. Anlaşıldı mı?
Eyvallah.
Şimdi ne diyeyim, Allah mutlu mesut etsin. Bu nazik davetin için teşekkürler de. Hani bu pek annemin fikrine benzemiyor. Senin olamaz zaten. Gelin hanımın fikri olabilir mi?
Sen bırak kimin fikriyse kimin fikri orası seni ilgilendirmiyor. Kural basit. O gün sıkıntı çıkarsa arıza çıkartırım. Tamam mı kardeşim? Hayırlı işler. Eyvallah.
Vay be doktor. Helal olsun.
Aslanım, biz bunu böyle alırsak bu arıza çıkaracak.
Tamam, gözünüz üzerinde olsun. Bir mevzu olursa paketleyin hemen. Yavaş. Cihan yavaş lan. Belki de Cihan işte. Cibiliyetsiz.
Kutlama atışı hep yaparız.
Sana kaç defa söyledim karışma bir şey diye. Sana karışma demedim ulan. Al. Al bunu. Al. Al.
Tamam, tamam. Abi tamam.
Al bunu.
Tamam abi.
Bırak lan.
Cümleten hepinize hayırlı geceler, hayırlı eğlenceler.
Aslan abi benim abimdir. Benim ailemdir. Ben şimdi nasıl diyeyim ona? Abi ben aşık oldum nasıl diyeyim?
Ya sen ne güzel adamsın be.
Tebrikler dostum. Düğüne gelemedim ama hediyen kapıda seni bekliyor.
Kapıya.
Aslan ne oluyor?
Dur, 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 dur. Dur. İskender, Turgut. Çelenklerin hiçbirini yaklaştırmayın kimseyi.
Tamam, bekleyin.
Kimseyi yaklaştırmayın.
Bekleyin. Bekleyin geride.
Yaklaştırmayın sakın.
Ne oluyor ya?
Ekrem. Ekrem, aç, aç, Ekrem, Ekrem, Ekrem. Aç, aç. Çok kötü vurulmuş Ekrem. Oğlum Turgut nerede? Turgut, Turgut. Bana pansuman yapacak bir şey getir, böyle havlu, bez bez bir şey getir çabuk. Çabuk. Eko kendine gel. Bana bak. Bana bak Eko, kendine gel. Bana bak, bende kal Eko. Aç gözlerini. Şimdi gidiyoruz. Kanka gel, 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 gel. Gel. Ekrem abi. Oğlum bana bak. Gözlerini aç, bende kal. Ekrem çok kan kaybediyor, Allah kahretsin.